Güneş sistemimizi ziyaret ettiği gözlemlenen yıldızlar arası uzaydan bir cisim var. Neil deGrasse Tyson, ʻOumuamua'nın aniden geri döndüğünü ve yalnız olmadığını söylüyor. ʻOumuamua, yıllar önce Güneş sistemimizin yanından hızla geçen gizemli uçan cismin adıdır. Ancak seyahat etme şekli bilim insanlarını yıllarca şaşırttı. Neredeyse doğal değilmiş gibiydi. Bilim insanları bunun bir kaya olduğuna inanırken bazıları gaz olduğunu söylüyor. Bu şey hızla hareket ederek geldi. Evet, kaçış hızına ve hiperbolik bir yörüngeye sahipti. Ancak bunun bir uzaylı gemisi olduğuna gerçekten inanan birkaç kişi de var. Öyleyse ʻOumuamua'nın gizemini ortaya çıkarırken ve gerçekten başka bir medeniyetten gelen bir kaşif olup olmadığını öğrenirken bize katılın. ʻOumuamua nedir? Ekim iki bin on yedide Güneş sistemimizde olağanüstü bir şey oldu. Hawaii Üniversitesi'nin Pan-STARRS bir teleskobu inanılmaz bir keşif yaptı. Güneş sistemimizi ziyaret ettiği bilinen ilk yıldızlar arası nesneyi tespit etti. Maui'nin Haleakala yanardağının tepesinde bulunan Pan-STARRS bir teleskobu ʻOumuamua gibi sönük uzay kayalarını bile tespit etme konusunda olağanüstüdür. Resmi adı biri iki bin on yedi U bir idi. Ancak Pan-STARRS ekibi ona daha şiirsel bir isim verdi, ʻOumuamua. Hawaii dilinden çevrildiğinde uzaktan gelen ve ilk ulaşan haberci anlamına gelir. ʻOumuamua, kayadan yapılmış kırmızımsı puro şeklinde bir nesne gibi görünüyordu. Uzatılmış şekli çarpıcıdır. Çeyrek mil uzunluğa kadar uzanan ve genişliğinden yaklaşık on kat daha uzun olan ʻOumuamua, kendi güneş sistemimizde gözlemlenen herhangi bir asteroid veya kuyruklu yıldızı aşan bir en boy oranına sahiptir. Bu eşsiz özellik, diğer güneş sistemlerinin oluşumu hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. Peki bu nesnenin güneş sisteminin dışından geldiğini ve sadece başıboş bir Kuiper kuşağı nesnesi olmadığını nasıl bilebiliyoruz? Neil deGrasse Tyson'a göre bunu anlamak son derece kolay. Her şey nesnenin hızına bağlı. Bir nesnenin güneşin yerçekimi tarafından tutulamayacak kadar hızlı gidiyorsa dünya dışı olduğunu söyleyebiliriz. ʻOumuamua, dünyaya yaklaştığında saatte yüz doksan altı mil hızla seyahat ediyordu. Bu, bir mermiden yüz dokuz kat daha hızlıdır, yani bu nesnenin bunca zaman güneş sistemimizin bir parçası olma ihtimali yoktu. Bilim insanları ʻOumuamua'nın bir asteroid mi yoksa kuyruklu yıldız mı olduğunu anlayamadılar. Peki fark ne? Kuyruklu yıldızlar buzdan, asteroidler ise kayadan oluşur. Bilim insanları önce onun bir kuyruklu yıldız olduğunu düşündüler, sonra fikir değiştirip asteroid dediler. dokuz Eylül iki bin on yedide Güneş'in yanından hızla geçtikten sonra, ek ölçümler hafif bir ivmelenme gösterene kadar onu hala bir asteroid olarak kabul ediyorlardı ki bu da onun bir kuyruklu yıldız olduğunun bir işaretiydi. Ancak ʻOumuamua'nın tahmin ettiğimizden çok daha fazla hızlanması, bilim insanlarını yıllarca şaşırtan şey oldu.